Burun estetiğinde bu ameliyatın maliyetini belirlerken temel olarak birkaç önemli kriter vardır. Bunların birincisi hastanın muayene bulgusu, yani estetik açıdan yapılacak değişikliklerin ne ölçüde zor olduğu, ne ölçüde majör değişiklik gerekip gerekmediği. Mesela burada şunu söyleyebilirim. Mesela bazı hastaya sadece burun ucu estetiği, yani tip plasti uygulaması yaparız. Bunun maliyeti farklıdır. Bazı hastaya total kemikle beraber bir estetik müdahale yapmak gerekir. O durumda da ameliyatın maliyeti daha farklı olur. İkinci önemli nokta <clears throat> hastanın deviyasyonu, yani fonksiyonel açıdan nefes alma ile ilgili sorunu olup olmadığı. Eğer hastanın fonksiyonel açıdan sorunu var ise temel olarak bunların nedenleri içeride kemik ya da kıkırdakta eğrilik, deviyasyon olması veya burun etlerinin büyük olması gelir. Eğer içeride deviyasyon, eğrilik sorunu varsa septoplasti ile septoplasti ameliyatını burun estetiğine eklemek gerekir. Eğer burun etleri büyükse radyofrekansla burun etlerini küçültmek gerekir. Elbette yapılacak bu işlemler ameliyatın maliyetini bir miktar etkileyecektir. Bunun dışında burun estetiğinde ameliyatı etkileyecek olan diğer bir kriter ise hastane seçimi olacak. Ben temel olarak dört beş farklı hastanede ameliyatlarımı yaptığım için bu hastanelerin de elbette ki klasifikasyonları farklı olduğu için hastaneler arasında da fiyat ve maliyet farklılığı söz konusudur. Dolayısıyla ameliyatın içeriği, eğrilik olup olmaması, nefes soru, nefes almayla ilgili sorun olup olmaması ve hastane seçimi burun estetiği ameliyatında maliyeti etkileyen temel kriterler olacaktır. Her halükarda hastalarıma muayene esnasında söylediğim şeyi ekran aracılığıyla, bu yayın aracılığıyla size de iletmek isterim. Maliyet açısından hiçbir zaman için müşkülpesent bir insan olmadım. Elbette ki elimden geldiği kadar hastalarıma, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım.